Bazı kavramlar üzerine gidiyoruz. Örneğin ben sezgi kavramını üzerine de bir atölye yaptım ki o da yine zenle bağlantılı bir şekilde gitti. Yaratıcılık çok mantıksal düşünceyle gelen bir şey değil. Sezgilerin bunda çok büyük şeyi var, payı var. O yüzden zende de sezgiler çok önemli. Tabii ben bu zen konusunu anlatırken, sezgi üzerinde dururken hiçbir indirgemeci yaklaşımda da bulunmuyorum. Yani herkes nasıl fotoğrafa yöneliyorsa, nasıl mutlu oluyorsa o şekilde yönelmeli. Bunda hiçbir şey sakınca yok. Yani illa herkes benim düşündüğüm tarzda fotoğrafla ilgilenecek diye bir şey söz konusu değil. Herkes nasıl mutlu oluyorsa fotoğrafa öyle yaklaşabilir. Bunda hiçbir sakınca yok dedim. Sakınca şurada, tek doğru gerçek benim yaklaşımımdır demek.